Manchester United eski yıldızı Cristiano Ronaldo'yu transfer ettiğini açıkladı. Lionel Messi'nin Paris Saint-Germain'e transferinin ardından futbol dünyasında tarihi bir hamle daha gerçekleşti. Cristiano Ronaldo iki bin dokuz yazında ayrıldığı Manchester United'a on iki yıl sonra geri döndü. Manchester United Portekizli yıldızın transferini resmen açıkladı. İngiliz devinin bu transfer için Juventus'a yirmi dört milyon euro bonservis ödemesi bekleniyor. İngiliz kaynaklara göre Ronaldo, Manchester United'da haftalık dört yüz seksen bin sterlin kazanacak. Bu da yıllık yaklaşık otuz milyon euroluk ücrete denk geliyor. Bir dönemin dünya rekorunu kırılmıştı. Cristiano Ronaldo Manchester United'dan Real Madrid'e doksan dört milyon euroya transfer olmuş ve o yaz bu hamleye dünya rekoru kırılmıştı. iki bin on sekiz yazında yüz milyon euro bonservis bedeliyle sansasyonel bir şekilde Juventus'a transfer olan Ronaldo burada da üç sezon geçirdi ve Old Trafford'a geri döndü.